Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Bugün sizlerle beraber bunu oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu an alttaki şey var ya, 33 yaşıyor. Bunda 24, bunda 14. Ha, bunlar güçlüymüş. Bak şuradaki arkadaşlar, bak kameraya gösteriyorum, bak şuradaki gücü. Anladınız mı? Anlamışsınız. Şimdi ilk önce motorda oynayalım. Map'leri de yeni map'ler de aldık. O map'leri de göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu araba nasıl? Bam. Yes. Arkadaşlar artık okullar açacak. Bir haftalık canlı ders olacak. Ondan videoya bazıları gelmeyecek. Özür dileyim yani ama bazıları gelmeyecek. O kısımdan kötü oluyor. Evet yani. O kısımdan da kötü olduğu için de yani video sık sık gelemeyecek arkadaşlar. Bazıları. Ya sık sık getirmeye çalışacağız ama söyleyeyim ben. Getirmeye çalışacağız. Ben 4. sınıfta olduğum için testler de oluyor. Boşla işte. Benzin iki defa alamadım galiba. Ama bak şurada benzin var. Bunu almam lazım. Gördüğünüz gibi araba hızlı. Hızıyla alakalı değil işte yani. Büyük. Onu güçlendirdiniz mi? Arkadaşlar yani daha çabuk daha iyi kazabilirsiniz. Ne oldu bilmedim. Neyse. Evet şimdi. Ben arkadaşlar adım Melik Kaan yaptım. Bunların hepsini, ayrıntılarını hepsini göstereceğim şimdi. Ama bir traktör de oynayalım. O yani bir tane daha vardı. Onunla da oynayalım arkadaşlar. Sonra hepsini göstereyim. Evet. İyi gidiyoruz. Arkadaşlar. Gidiyoruz. Arkadaşlar ben traktörle oynamayı pek fazla sevmiyorum ama Mert falan oynamayı seviyor. Mert de oynuyor. Arkadaşlar bir de yani yeni şeyler göstereceğiz size. Yine mi reklam ya? Evet arkadaşlar. Şimdi iki defa oynayacağız bunları da. Evet. Devam edelim. İki defa oynuyormuşuz arkadaşlar bunlar. Bazen iki veriyor, üç veriyor. Onu ben karar bilemiyorum.
Lan elinde kupa var ama Sedi'nin. Bu ne lan? Demek ki öyle şeyler yapılabiliyor. Anlaşıldı Speedy. Sonuncu oldu ama. Bakın arkadaşlar. Bak aha Türk Drift. Ben de Türk'üm oğlum. Dur. Arkadaşlar ben bunu güçlendirdiğim için bu kadar hızlı gidiyor. Normalde böyle gitmiyor. Güçlendirmeler de var. Yapalım bir daha. Evet. 2, 1, go! Arkadaşlar ben bu şarkıyı... Bak yine mi Speedy kupan ne alaka? Ne işe yarayacak kupan Allah'ını seviyorsan bak bir kişi gitti zaten. Speedy var. Speedy sana da bay bay diyelim. Evet. Bay bay. Evet Speedy hala gözüküyor ya kendisi. Sen ölüm. Evet. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Demek ki birinci olacakmışız. Evet şimdi maplerimizi gösterelim arkadaşlar. İlk map böyle. Arkadaşlar bak burada oynama yeri var. Bakın buradan kazanılıyor. Ve burada oynama maplerimiz şu an bunlar. Bir de altta var bu. Sonracığıma şuraya geçelim. Bizim maplerimiz de bak burası. Bunlar var arkadaşlar. Bu da birinci tablosu. Böyle. Ha bak bu da Parts'ta güçlendirmeler. Lux'ta şöyle adamını yapıyorsun. Ha bunlar. Ha bunlar. Ha bunlar. Yeni pantolonla yeni şeyle ceketini giydim ben. Evet. Hadi güle güle bay bay. Bir dakika böyle ana ekran da var. Güle güle bay bay.